Selamünaleyküm arkadaşlar. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de sorarsanız elhamdülillah, Allah'ımıza binlerce çok şükür arkadaşlarım. İyi, iyi diyelim, iyi olalım.
Bu çok atmışsın neyse.
Ne?
Bunu çok şey yapmışsın ama neyse.
Mesulem de şöyle bugün kızartma, kahvaltı türü gibi yapacak arkadaşlarım. Canımız kızartma istedi. Kızartma yapacağım. Ondan sonra şöyle pidemeli canım istiyor.
Patlıcan az doğra.
Birlikte de kızdırırım.
Patates severim patates.
Demem mi?
Bak az doğra.
Ben patates severim.
Bir tane doğrasan yeter.
Tamam o
Elimi yıkayayım. Biber etmeyecek misin?
zaman. Gideceğim. Şöyle canımız patlıcan kızartması, patates. Onları istedi arkadaşlar. Ben patlıcanı çok severim kızartmada.
Anne şunun içine doğrasana.
Olsun şu olsun canım ki. Çok olsun da birlikte de kızdırır yerim ben. Tel bitmez ki.
Oo biter. Neyse.
Evet.
Vallahi.
Ne kızart ya yemiş. Çatalları. Ondan sonra şöyle kızartma yapalım. Çayımızı kettle'a koy da.
Yok sıcak su var ya.
Olsun kettle'da kaynasın. İyi demlensin.
Daha erken ya. Daha
Sobanın üstüne koyacağım.
Yok.
ha, 50 dakika var.
Sıcak sudan koyacağım.
Tamam, sobanın üstüne koy. Şöyle patlıcanlarımızı da doğrayayım.
Şu büyüye mi koyayım?
Şöyle arkadaşlar. Evet. Sizler ne yaptınız ya arkadaşlarım? Sizler nasılsınız? Sağlığınız, sıhhatiniz nasıl? İyi mi? Vallahi bizler iyi. İşte orucuna girip
Dur.
Yok neyse.
çıkıyor. Ne öreceğim? Bunlara da
Şu büyüye koyacağım.
bu dede sevgisi. Küçük.
Gel hadi.
Kaldır bayım yukarı.
Hadi.
Ha?
Day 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 day.
Necla Hira. Necla Hira. Ana bakıveriyor bu kağıdımı güç. <laughs> Bu dedesine gidecek, bu Aydın'a gidecek. Abo, bu Aydın'a gidecek. Bir ay yok gayrım bu.
Abo. Otur bakayım. Haydi haydi haydi.
Oturttur, oturttur. Bir ay yok bu arkadaşlar gayrım burada.
Hadi bu otur.
Bir ay yok.
Bu otur bakayım. Ha.
Ha, bir ay bunu özlem.
Ya videolarda göremeyeceğiniz.
Ha.
Ya videolarda göremeyeceğiniz.
Bir ay videolarda yok gayrım bu. Prensesi. Anam sen gitme kucum. Sen gitme kucum. Niye?
Hı. Ne?
Buna bir su içirdin hiç. Getir bana su getir.
Verin de içireyim, verin, verin. Çocuğa su verin.
Ona su doldur.
Abo. Abo.
Sus sus. Kızım. Tay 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 tay.
Şu gördükçe de nasıl canım istiyor.
Bu bak suya şey diyor.
Oo, nasıl sıkıyor
Abo.
Kız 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 kız. Ne arıyorsun öyle?
kendini şuna bak.
Bir çeçine neyim ya kurban olayım ya bir çeneyim mi?
Abo.
Evet arkadaşlar şöyle <clears throat> eski sarımsağımın yerinde sarımsak var arkadaşlar. Onu getireyim ıcık 5-6. Şöyle soğanlarımı suladım bugün. Ondan sonra şöyle sarımsağımı alayım geleyim de. Geliyor musun? Şöyle soğanları bugün suladım. <clears throat> Soğan alalım. Bir tane bıçak ver de iliyenle. Bir soğan alayım şuradan. Şuradan sarımsak alayım. Şurada eski sarımsağım vardı arkadaşlar. Böyle biz işimiz yok mu? Anam daha da nasıl duruyor böyle. Yoğurtlu sarımsak edeceğim arkadaşlar. Abo. Hı. Aman. Şöyle yoldum. Çıktı. Hı. Hala nasıl da biz unutmuştuk anam biz bunu burada. Dururlar da. Ben de şöyle soğanlarımı neyim temizleyeyim arkadaşlar. Şuraya koyayım. Temizleyeyim. İçeride de yıkayayım. Mesule de iliyeni yıkıyor. Onu yıkasın. Getir yavrum şu sarılarını şeylerini alalım da. Geç şöyle dur. Ha. Abo soğuk.
Tekliyorum. Şöylelerini alalım arkadaşlar. Şunları. İlan neymiş akşam akşam. Ne diyor?
Bir vatandaşıma ait bir şey bulundu diyor da ne diyor bilmiyorum.
Şöyle. Bunu güzden ektiydim. Şöyle. Anlayamadım ki ne diyor ne diyor.
Dedi anlaşılmıyor ki. Ben sadece bir vatandaşımıza ait anladım. Bir kadar yok.
Ben de bir vatandaş anladım da. Samırsağını nasıl da unutmuşsun hani. Serhat'ın söktüğü samırsak bu kadar olur.
O hep parçalananlar.
Kış dedi bunu yoğurt koy. İçine doğrayıver.
Yok ya ben şey yiyeceğim.
Sen sade ye.
Sade değil.
Neyle?
Ketçap mı?
Tamam sen öyle ye. Kenara bunu it. Yoğurda it bunu.
Tam küçük kaseye ederim. Bizim sarımsaklar çıktı. Serhat'ın şey diye <laughs> sarımsaklar.
Bunları geçen sene hep koymuş. Ne bileyim nasıl sökmüş.
Onlar hep geçen sene parçaladı o.
Yapma dedikçe yaptı. Yapma dedikçe yaptı. O da ne öğrecek? İyi ki de koymuş. Bak ne güzel yemeğimize harcıyor.
Taze sarımsak.
O da nasıl acı kız bak hele.
Sen şimdi bunlar girdi.
Bu Serhat'ım olsaydı yeşillik dediğini canını verirdi. Soğan olsun.
Hani götüreceğiz seni geldiği zaman şeye.
O zaman kar yağdı, ne sıpa. Soğukta. Ben geldim mi dedi anne dedi ota götüreyim de bana acık ot kaz dedi arkadaşlar. O da kar yağdı, soğudu nasıl?
Kar yağdı.
Yazık götüremedi. Su teresini nem nasıl severdi nasıl? Allah'a. Pek severdi. Nasip olmadı sıpama.
Babam aldı ya.
Ya o çıtlık ayrı, şey ayrı. Su teresini severdi o. Silmeye götüreceğiydi. Oradan şey diyeceğiydi.
Diğer satın alalım. Vallahi şu sarılarını var ya giyirik. Evimizde oldu mu kıymeti olmaz. Biberin olsun, salatalığın olsun, şeyin olsun arkadaşlar. Kıymeti olmaz.
Ay yaz gelse de bir erik bir şey yesek. Şeftali kayısı.
Vallahi. <clears throat> Mesulü de işte ayın ikisinde arkadaşlar. Bayramın ikincisi günü Aydın'a götürüp koyup gelecek arkadaşlar. Düğünü var.
Ben gelmiyorum. <laughs>
Düğünleri var. O yüzden erken götürmek zorundayız. Öyle evlerine, baklarına bir yardım etsin. <clears throat> Sağına soluna. O yüzden bir ay kalsın orada. Ha, tamam, ben şunları bir atayım. Şöyle dursun. Tamam. Bunu evde yıkayayım arkadaşlar. Şimdi şöyle sarımsaklarımızı yıkayayım. Şunu koyalım. Tamam. Yeşillik var mı? Tere var mı oradan verelim. Şöyle sarımsağımı doğradım arkadaşlar. Buna da yoğurt yapacağım. Tamam.
Allah bu
Ne? O tamam olsun. Şöyle doğrayalım. Çıkartayım.
Bunlar yıkanmadan mı?
Yıkadım, yıkadım.
Ha, yıkadın mı?
Yıkadım. Soğanlarla yerik. Tamam. Şuraya at da şey diyeyim, toplayayım. Şunları da şuraya koyayım. Tamam. Kap kaşık da kalmasın. Bir domatesimiz kaldı arkadaşlar, kızaracak.
Getir al. Kızarmış. Bunu da alalım. Pek de yanmasın. Kül gibi oluyor. Hayır.
Anne ağzını kapat şimdi sıçrar şu.
Tut al.
Öyle şeyler güzel olabilir.
Şunu da yıka. Tamam. Bir de domates alayım. Tabağı var mı?
Efendim?
Tabağı var ya şey koy.
Ne?
Yoğurt koy.
Tam şuna koymayayım mı?
He he. Ona koy.
Dur bakayım çay
Çay veriyor mu?
Arıyor.
Böyle. Doğru.
Şunu atacağım. Bunlar tam olmuyor.
E?
Bunlar tam olmuyor.
Tabak daha bitti mi?
He.
Bu da küçük evet.
Yoğurt yiyin. Yoğurt
İri iri doğrayayım arkadaşlar çünkü eriyor ya. O yüzden iri iri doğrayayım. Göreyim aşağı. Tamam. Başka bir şey koyma. Ne diyorsa onlar yine kalıyor. Ketçapını koy.
Tamam bu da.
Bunu böyle olsa. Çayımızı yıkatayım. Çayımız da kaynıyor arkadaşlar. Ondan sonra Hazırlayalım.
4 atıyor.
4 mü atıyor? Bayağı tabanı kalıyor çayın, o da iyi çıkmıyor. Heh. Tabanı kaldı mı çayın iyi çıkmıyor. Sıcak suyu açtı. Çayımız şöyle kendi kendine bir dinlene dursun arkadaşlar. Öyle güzel oluyor. Sularımızı serelim. Evet, şöyle domatesini de atayım. İçine. Tuz nerede? Tuz attın mı bunlara sen hiç?
Şey patates attım da şeyin birini atmadım herhalde. Patlıcanı. Evet.
Tuz şöyle.
Anne şu çilekli şeyleri çek.
Ne?
Çilekli
Buyurun gelin arkadaşlar. Bugün menümüz bizim bu. Yarın da Allah var. Bugün körlerisi bundan körleyelim dedik arkadaşlar. Yarına da Allah var. Görelim. Evet, şöyle ağzını da kapatalım. Ondan sonra tamam. Bu işte tamam. Evet arkadaşlar, şöyle de iyi bir hava var. 2-3 gündür de iyi hava var. 22-23 derece sıcaklık var. Bugün de toz esti de. Üf. Oh, nasıl serin. Sizlere de şöyle bir göstereyim dedim arkadaşlar. Abo.
Soğuk ya.
E?
Soğuk.
O iyi.
Ne?
İyi hava var. Açık serinleyeyim de geliyorum. Serinleyeyim azıcık şöyle, hem de çekim yapayım dedim. Sizlere arkadaşlar bir olduğum yerde çekmeyeyim. Şöyle göstereyim. Şu tepemiz Seyir Tepesi düğün salonu arkadaşlar. Kapalı düğün salonu. Ondan sonra kışın orada olur. Yazın açık hava düğün salonunda olur arkadaşlar. Öyle. <laughs> <laughs> Yeni geliyorum eve. Of. Bitti mi? Esra Erol. Şu yeşilliğimizi nem koyuyorum. Suyumuzu koy.
Suyu koydum.
Koydum ama susadım bugün ben.
Ben de çok fazla.
Niye susadım? Bilmiyorum. Heh. Getir. Tuzumuzu koy. Şöyle. Bayağı da olmuş arkadaşlar.
Bana diyor hem çay koy, hem çay getiriyorsunuz hem şey diyorsunuz diyor.
Kim?
Kola.
Oğlum.
He. Ben kola içeceğim diyor.
Ne isteyen içsin. Canı ne isteyen? Aa, çay, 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 çay. Çay, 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 çay. Canı ne isteyen içsin. Çay isteyen çay içer. Şöyle arkadaşlar. Kalırsa illikte de kızdırırım yerim arkadaşlar. Telef edecek değilim, atacak değilim. Yoksa ben buna tüp yaktım.
Yani.
Değil mi?
Yani.
Heh. Öyle can dostlarım. Şuralarımızı da birazdan silelim. Şu şeyleri alıyorum. Şu içinde pasaklar var ya.
Hı?
Şunları ne alalım. Çayımızı da koyayım.
Ya var ya.
Kaç dakika var?
Ya 10 dakikaya almadı.
Ay.
O zaman şunu şeye koyuver.
Çay soğurdu yine.
Tüpün üstüne koyalım o zaman. Şöyle hazırladık arkadaşlar da. Daha da vakit varmış.
Ya ne zaman 8 dakika ne var? Soğar yani.
Şey, bat şeyler var ya, şu fırına su koyuver mesela.
Neyi, şunu mu?
He?
Çatlar mı?
Yok, çatlamaz.
Yanmıyor ki zaman.
Heh. Koy onları. Şu çayımızı da şey koyuver mesela. Sobanın üstüne koy. Heh. Tamam. Neyse arkadaşlar, bugünlük böyle bir video hazırladık. İnşallah yarınki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı akşamlarınız olsun. Hepinize sevgiler, saygılar olsun. Hepinize hayırlı Ramazanlar olsun.
Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar arkadaşlar.